Afet veya çatışmadan etkilenenlerin hem onurlu bir yaşam hakkı hem de yardım alma hakkı vardır. Acılarını hafifletmek için mümkün olan tüm adımlar atılmalıdır. Sphere asgari standartları, insani müdahale sırasında kaliteli yardım sağlamanız için bir araçtır. Peki bu standartlar neleri kapsar? Temel mesaj basit ama önemlidir. Bu gezegendeki herkesin durumları ve koşulları ne olursa olsun onurlu bir şekilde yaşama hakkı vardır. Peki bu misyonu nasıl gerçekleştireceğiz? Sphere El Kitabı hayat kurtaran kilit alanlarda 4 asgari standart belirlemektedir. Kriz yaşayanların hayatta kalmasını ve onurlu yaşamasını sağlamayı amaçlar. İlk olarak su temini, sanitasyon ve hijyen yani WASH gelir. İster insanların içmesi ve yıkanması için olsun, ister atıkların doğru şekilde imha edilmesini sağlamak ya da iyi hijyen uygulamalarını teşvik etmek için olsun, su her türlü acil durumda hayatta kalmak için kritik bir role sahiptir. İkincisi gıda güvenliği ve beslenmedir. 2100 onurlu bir şekilde hayatta kalmak için bir kişinin günlük ihtiyacı olan kalori miktarıdır ama beslenme bununla sınırlı değildir. Besinlerin besin değeri de önemlidir. İnsanların yiyeceğe erişimini sağlayarak onlara hayatta kalmaları için en yüksek şansı verebiliriz. Üçüncüsü barınak, yerleşim ve gıda dışı ögelerdir. Herkesin barınma hakkı vardır. Asgari standartlar bizlere barınak ve giyim, battaniye ve yatak takımı gibi gıda dışı maddelerin de gerekli olduğunu hatırlatır. Hastalıklara ve sağlık sorunlarına karşı direnci artırırken güvenlik, kişisel emniyet ve iklimden korunma sağlarlar. Ve son olarak sağlık. Acil durumlar çok sayıda insanın çok küçük alanlarda birbirine yakın yaşamasına neden olur. Bu ortamlarda hastalık çoğu zaman kaçınılmazdır. Kalabalık ortamlarda özellikle tifo, sıtma gibi hastalıklar kolayca yayılır. Gelecekte yaşamı tehdit edecek sorunları önlemek için bugün harekete geçmek ve hastalıklara hızlı bir şekilde müdahale etmek hayati önem taşımaktadır. Sphere asgari standartları işbirliğini teşvik eder. Birlikte çalışarak ihtiyaç sahibi insanlara hayat kurtaran dört temel alanda mümkün olan en iyi desteği sağlamaya yardımcı olabiliriz. Bunu başarırsak onurlu yaşama hakkını güvence altına almış oluruz. Daha fazlasını öğrenmek için burayı ziyaret edin.